Video dünden devam etmesi gerekiyordu. Şu an pazardayız. Ben dün size başlattım videoyu ama devam etmedi. Çünkü dün hava kötüydü. Bugün de kötü, <laughs> iyi değil. Ama yine de biz bir dışarı çıktık. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Çağatay'la beraberiz.
Arkadaşlar merhaba.
Şimdi işte yemek yiyeceğiz. Bakalım hamburger ye- yemeye gideceğiz.
Yine aç karnımızı doyuracağız.
Hamburger yemeye gideceğiz bakalım. Heyecanlıyım biraz. Geldik.
Merhaba dostlar.
Bir sistem var. Masaya geçiyorsunuz, bu ötüyor. Ondan sonra da gidip burgerinizi alıyorsunuz. Bakalım. Belki ötmesini yakalarım diye video başlattım ama hiç sanmıyorum yakalayabileceğimi. Düşüncelerinizi alayım Çağatay Bey.
Mekan ciciş. Mekan ciciş. Bakalım yemeklerimize gelince göreceğiz.
Evet, o şey hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi iyi güzel. Bağırış çağırış olmuyor. Hazır yüz yirmi altı falan böyle saçma sapan.
Evet. Evet. Şimdi geldi hamburgerlerimizi yiyeceğiz bakalım. Tadını öğreneceğiz. Bu arada biz görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Biz nişanlandık.
Çok uzun zaman oldu. Dostluklarım.
O yüzden <laughs> be- beş ay mı ne oldu video atmayalı? Nişanlandık. Seneye evleneceğiz falan yani. Hayat hızlı geçiyor. <laughs>
Hayat akıyor. Hey hey.
Neyse. Belki artık devam ederiz videoları, bilmiyorum. Hamburger böyle görünüyor. Oo.
Ben her mekandaki gibi klasik buranın hamburgerini aldım.
Ben de acılı söyledim. Muhtemelen pişman olacağım acılı söyledim ama olsun.
Benimki de klasik böyle arkadaşlar. Gömüyorum.
Bekle. üç, iki, bir. Çok acı.
Daha dur ilk ısırık.
Şu kırmızı sosun hepsi acı.
Sen kaşındın.
Yandım.
Hı?
Yandım.
Yandım canına yandım.
Şimdi her videoda çok sessiz kalıyoruz diye bu videoda soru cevap yapacağız. İlk sorum.
Kendi kendimize mi?
Evet. <laughs> İlk soru. Nasıl tanıştık?
Ünifep sayesinde benim Fener'le bir alakam yok, Beşiktaşlıyım.
<laughs>
Ama ev arkadaşım Enes Ünifep'le çok takılıyordu.
Artık Fenerbahçeli falan diyormuş. <laughs> Benim de B F F'im Cansu. Ünifep böyle has kadrosunda falandı. Ben de bir gün random Ünifep'e kaydoldum falan. Buradan başlıyor hikayemiz.
Enes sayesinde beni bütün Ünifep tanıyordu. Biz de öyle ortak arkadaş grubu oluştu bir anda. Tanıştık.
Sevgili olmamız üç yıl sürdü
Daha iyi oldu sırf.
Ya bence de daha iyi oldu. Ama şey bizi çok üzdü. Biz ilk sevgili olduğumuzda direkt korona başladığı için çok uzun süre ayrı kalmak zorunda kaldık. Böyle
Üniversitede manitacılık yapamadık.
Hı hı. Ona üzüldüm biraz. Yoksa bu geç olması bence de iyi oldu.
Şöyle bir sos geldi yanında. O da güzel bayağı.
Ben beğenmedim.
Nasıl ya? Güzel bence.
Fazla tuzlu bence.
Allah Allah.
Bakın. Ay baka bakamadınız. Soğan halkası.
Hadi yap. Cheers.
Cheers.
Oha. İyi bayağı. Oha. Bayağı iyi.
Sıradaki soru. Evlenme teklifi. <laughs>
<laughs>
Evlenme teklifini ben Batum'da aldım. Hiç beklemiyordum. Çünkü niyeyse kafamda öyle kurgulamıştım. Yılbaşında olmaz ya da yeni yılda olur diye düşünüyordum. Hani iki bin
Batum'a neden gittiğimizi de anlat.
Batum'a neden gittik? Yılbaşı için.
Yılbaşına işte.
Ha, yılbaşı için.
Bunların haberleri yok ama nerede? Batum'da aldım diyor.
Ama hayır, Batum videosunu yükledim ben.
Ha doğru. E orada yok mu ki?
Var işte, sonunda var.
Ha.
Ama anlatıyorum. <laughs>
Unuttum unuttum.
O gün bayağı kötü bir gün geçirdik. <laughs> Yani Batum'da olmamız ve yurt dışına çıktığımız için mutlu olmamızın dışında yemek bulamadık. Yemeği
Koskoca Batum'da aç kaldık.
yeni yıla gireceğiz, biz daha açtık. Son anda bir Türk restoranı bulduk. Orada da bir şeyler yedik. O da çok iç açıcı değildi. Ben de salak gibi ciğer söyledim. Tanımadığın etmediğin yerde ciğer ne alaka? Öyle çok da yemedik. Benim moraller sıfır.
Bize dediler ki kazinolarda yemek beleş, içecek beleş. Biz de güvendik gittik. Kazino girişine zaten bir buçuk saat sıra bekledik. Bir girdik. Bizim Türkolar full yemek kuyruğunda kazinolar.
Ondan sonra çıktık, başka bir kasinoya gittik. Oranın da girişi üç yüz dolar mı neydi? Ve o zaman yirmi beş katı falan da değildi, yirmi sekiz katı falan da değildi. Ama onun yedi on sekiz katı falan mı neydi, öyle bir şeydi dolar. Yine de çok pahalı yani, üç yüz dolara girmezsin oraya.
Bizim bütçemiz kişi başı üç yüz liraydı. <laughs>
O yüzden vazgeçtik. Sonra çıktık dışarıda yer arıyoruz ama herkesin mekanlarını kapamış doğal olarak yılbaşı gecesi. Herkes ailesiyle vakit geçiriyor. Sonra neyse bulduk bir şekilde falan. En sonunda yemeğimizi yedik falan. Tabii ben böyle sadece yemek yemediğim için gerginim. Çağatay da evlilik teklif edemediği için de gergin. Ben sadece yemek yemediğim için, aç kaldığım için gerginim.
Suratı bir düştü, bir düştü ama.
Ben nasıl mutsuzum? Ben yemek yemezsem çok mutsuz oluyorum. Öyle işte. Sonra çok güzel bir sokakta evlenme teklifi aldım. Batum'u bilenler varsa Avrupa Meydanı'na çıkan bir sokakta.
Ha, arabada işe girdim.
Hmm. Yeni işe başladı.
Evet arkadaşlar, Gebze'de çalışıyorum. Müthiş bir şey.
Şu an çok mutlu. Ben onun adına konuşuyorum ama mutlu olduğunu ben hissedebiliyorum. Öyle yani. Mutluyuz. Böyle yani. Nişanımız çok güzeldi. Fena oynadık. Davulun üstünde oynadık. Video var şuraya falan koyarım onu.
Üç gün kollarım ağrıdı.
<laughs> Benim de dizlerim falan <laughs> öyle oynamaktan. İstememiz falan oldu. Siz onu da bilmiyorsunuz tabii ki. İsteme de çok güzeldi. Ya her şey çok güzel oldu. İstediğimiz gibi oldu. Öyle yani.
İstemeye biz kırk kişi gittik. Sığamadık.
Aşiret paketi. <laughs>
Tebrik Çağatay unutmuş tebrik etmeyi. <laughs> Gizem'i tebrik edeceğiz.
Benim hamburgerim çok acı. O yüzden
Ben de az önce bir ısırık aldım. Benim yemeğim de bitmişti.
acı olduğu için ben çok zevk alarak yiyemedim. Normalde ben acıyı severim. Ama bu çok acıydı.
Gerek var mıydı bu acıya?
Bence yoktu işte. Onu onlara söyle, bana değil. Ben acı seviyorum ama bu acı çok abartılı bir acı. Bunu,
Ben acı seviyorum arkadaşlar.
bu kadarını sevmiyorum.
Yemeyeceğim. Ve yemeği de becerememiş. Nasıl hamburger yemek ye?
Alt, kendiliğinden kaydı alttan ben ne yapayım?
Kendiliğinden mi? Neden?
Beni ilk gördüğünde ne düşündün?
Ben ne?
Evet.
<laughs> Müthiş bir şey.
Zaten telefonda mesajdan ortak grupta konuşuyorduk tanışmadan önce biz. Sonra mesajlaşıyorduk falan. Orada zaten kafa kız olduğunu anladığım için.
Kafa kız.
Ne diyeyim? Anlaş, anlaşacağımı düşünüyordum zaten. Mesut Süre'yle ilişki testine hoş geldiniz.
Evet, ben de değiştirmek isteseydim. Bir fiziksel bir de şey bir özellik. Hadi söyle.
Allah, hayır.
Ya ama bu böyle bir şey değil. Hadi oynuyoruz.
Bir gün, bir gün Mesut Süre gidersek orada söylerim.
Aa, ama bana ne? Mesut Süre'deyiz gibi düşün işte.
Heyecan.
Bu bir fiziksel bir de huy.
Tamam.
Önce değiştirmek istediklerin, sonra en sevdiklerin.
Tamam.
Ben de senin için düşüneyim ha.
Yandım.
Hı?
Yandım.
Çok acı yani, bu kadar fazla.
Allah.
Aa!
Gotta go fast. Gotta go. <laughs> Buyurun. Overthinking olabilir. Kesinlikle.
Onu ben de değiştirmek isterim.
Duygusallığı, duygusallığı biraz kısabiliriz.
<laughs> Biraz kısalım.
Aynen.
Her şeye ağlamasın. Yani filmleri çok duygusal yapıyorlarsa bu benim problemim değil bence.
Ya Senedik görüyor, yok yolda fakir amca görüyor, ona yardım ediyorlar, ona ağlıyor falan. Ağlayacak şimdi de. <laughs> O olabilir.
Duygusal bir şey.
Fiziksel olarak sanmıyorum değiştirmek istediğim bir şey olduğunu ya.
Fiziksel.
Gayet mutluyum ben.
Ya senin mutluluğun ayrı bir şey.
Ne değiştireyim ki?
Bakma ona.
Senin de mutsuz olduğun bir yerin yok ki. Küçücük burun, küçücük kulağın, küçücük surat, mis gibi.
Yani bir dudak dolgum olabilir ya da göbeğim daha küçük olabilir.
Gayet güzel ya. Ha, kilo ikimize de var, o sayılıyorsa onu söyleyeyim. E, tamam biraz göt göbeğimiz eksilsin ikimizin de canım. Onu söylerim ben, onu düşün sayılmaz diye düşünüyordum yani.
Yok sayılır.
Evet tamam o zaman. O olur.
Az geri yaslan da tam çık.
En sevdiğim.
En sevdiğim huyun ve en sevdiğim özelliğin.
Huyu da mı söylüyorum sırada?
Huy ve fiziksel. Hı hı. Söylemiyorsak da burada söylüyoruz.
<laughs> O sırada söylenmiyorsa ben burada bir kelime daha yaparım. Tabii ki de gözlerim diyeceğim.
<laughs> Bunu biliyorum.
Çünkü güzel gözlüm diye seviyorum. O da baklavamı diyor bana.
Ben hiç düşünmüyorum. Samimi buluyorum.
Çipil çipil bakıyorsun bana.
<laughs> Gözlerimin güzel olduğunu ben düşünmüyorum. Bir özelliği yok. Herkeste olan göz.
Ya, ya, bak yaklaş kameraya yaklaş. Bak ne güzel, bak benimkine bak.
E seninkiyle aynı zaten.
Ay.
Fiziksel o. Huy.
Hı hı. Çok sevdiğim huyum mu?
Hı hı. En sevdiğim.
Nasıl, nasıl tarif?
Yok.
Hayır buldum. Ne, ne hangi, hangi kelimeyle söyleyeceğimi şey yapamadım. Mesela herhangi bir şeyde çok güzel hayal kuruyorsun ya mesela. O olabilir.
<laughs> Manifest.
He ama hayır abi güzel tamam. Aradığım kelime oymuş. Hemen bir şeye karşı çok hype'lanıyorsun ya. O olabilir.
Bunun bazen negatif etkisi de oluyor tabii ki de.
E tabii canım. Her boka da hype'lanmanın lüzumu yok yani.
Senin en en sevmediğin huyun çok gemileri yakabiliyorsun.
Hadi başla bakalım.
Çok bir anda her şeyi karartabiliyorsun. Onu hiç sevmiyorum.
Evet.
Böyle bir şey yolunda gitmediği zaman ya da hafif kötü gittiği zaman direkt her şey çok kötüymüş gibi davranıyor. Onun modunu yükseltene kadar benim modum daha çok düşüyor yani. <laughs>
Sen de öylesin mesela.
Ben de biraz öyleyim.
Evet.
Hani ben dışarıdan seni gördüğüm için yoksa kendime eleştiri yapacak olsam bence benim de öyle. Mesela ben de çok çabuk her şeyi yapıyorum. O
Dün adam bana laf atıyordu ya, otobüste çektim yolda mesela.
evet, oyunda mesela adam işte kö- kötü o-
Onunla mı uğraş? Bu yaşa gelmişim onunla mı uğraşacağım kardeşim ya?
ama o başka bir şey. Hani böyle işte hayatımızda ufak da olsa kötü bir şey olduğu zaman ikimizde de var bu ama ben sana yorumladığım için öyle diyorum.
Sen?
Hani <laughs> o fiziksel olarak benim de hakikaten değiştirmek istediğim hiçbir özelliğin yok.
Var var.
Bak de, aynen ikimizde de göbekler gitsin bence on on <laughs> insanlarız.
<laughs> Patla.
Ee, en sevdiğim fiziksel özelliğin saçlarım.
Hadi ya bir bunu mu verdin?
Evet, çok tatlılar. Bence çok tatlı görünüyor. Huy olarak en çok neyini seviyorum düşünüyorum.
Yok sevdiğim. Bence yok çünkü.
Şöyle komik oluşun benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekten mesela ben devamlı gülüyorum hani. Sen de farkındasın zaten. Hani saçma sapan yani şey söylediği şey komik olmasa bile öyle bir söylüyor ki işte çok seviyorum, o yüzden öyle oluyor.
Senin gülesin geliyor.
Hı. O yüzden beni çok güldürdüğünü düşünüyorum ve bu özelliğini en iyi olarak düşünüyorum.
La la la. La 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 la. Mesut Süre'yle ilişki desteği devam ediyor. Şuraya bir şarkı söyle. Hala ağzım yanıyor. Yemeğim, midem falan her yerim yandı ya.
İşte o yüzden yemedim hepsini. Çok şeydi yani, fazla acıydı. Neyse, evet doyduk. Lezzet olarak lezzet çok güzel.
Güzel ya bence. Benimki yüz otuz oldu herhalde.
Benimki yüz elli.
yüz kırk değil mi? yüz kırk.
yüz kırk mıydı? yüz otuz dokuz doksan doğru.
Aha. Aynen. yüz yirmi dokuza yüz otuz dokuzdu. Menü. Patates falan da bayağı güzeldi.
İçecekler dahil, patates dahil.
Evet. Ne otuz liraya da soğan halkası aldık altı tane. Onlar da gitmiş. Sen niye yemedin sana diye.
Yetti.
Ya. Şurada patates kaldı. Tam olarak iki tane patates. Bunu yesen miden anlamaz bile.
Hiç tasvip etmiyorum.
Böyle işte. Evet arkadaşlar.
Ne bakayım
Biz bugün de doyduk.
Hiç.
Bugün de doyduk.
Uzun zaman sonraki ilk videomuzdu.
Hı hı.
Umarım biraz da olsa eğlenmişsinizdir.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Artık daha sık. Daha sık dediğim şöyle. Her hafta sonu video çekmeye çalışacağım.
Beğen.
Evet.
Sürekli abone ol.
Haftada bir illaki video atmaya çalışacağım. Kısa uzun orasını bilemem ama video atmaya çalışacağım. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ben Instagram'da da bir sürü böyle kombin videosu, günlük videolar, vloglar falan paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.